Değerli dostlar, tekrar merhabalar. Yine ekranımızda standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Evet. Katıldan 3 adet hisse sorusu gelmiş arkadaşlar. Gerel, Akhol ve Kords. Evet. Şimdi bu hisselerin teknik analizini sizlerle paylaşacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorum ve paylaşmayı unutmayın değerli dostlar. Hisse, emtia, Forex, kripto para analizi istekleriniz için katılı farklı kategorilerden aktif ediniz. Hisse ile ilgili zaten detaylı paylaşımları yapıyoruz. Takipçilerimizin büyük bir çoğunluğu hisse üzerinde arkadaşlar. Bunun yanına biz ara ara emtia paritelerinde artık diyelim paylaşıyoruz. İşte altındır, gümüştür. FX pariteleri arkadaşlar, Forex para birimleri arasındaki teknik analiz çalışmasını yine ara ara paylaşıyorduk ama buna da daha fazla yer ayıracağız arkadaşlar. Kripto para analiz yine son bir aydır yoğun bir şekilde paylaşıyoruz. Gerçekten hareketli bir piyasa, hareketli bir yatırım dünyası değerli dostlar. Yani çok çok farklı alanlarda teknik analiz çalışmalarını sizlere sunuyoruz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce ki bu istekleriniz için de katılı farklı kategorilerden aktif etmeniz gerekmektedir değerli dostlar. Evet. Yine 7/24 ki kripto para alım için Binance borsasına %10 komisyon indirimiyle üye olmak istiyorsanız hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmındaki referans kimliğimize tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz değerli dostlar. Evet. Gerel, Gersan, elektrik ve ticaret teknik analizi sorulmuş. Daha önce bir çalışma yapmıştık değerli dostlar burada bakınız. İlk çalışmamız şu bölgedeydi. Demiştik ki 7.33'lük bir direncimiz var oluşan. 6.76'lıkta bir destek bölgemiz var demiştik. Kırılıma göre yol alınmalı demiştik. Kırılım aşağı geldi. Bu kanal boyu satışı da yedik arkadaşlar aşağı doğru. Daha sonra aşağıda yine belirli bir kanalın oluştuğunu gördük. Dedik ki burada da 6.06 6.50 bandı bizim için önemli bir hat dedik arkadaşlar. Daha sonra kırılım odaklı bahsettik. Ve 6.50 bakın şu bölgede kırıldı arkadaşlar ve alımı yaptı. Güzel de yükseldi. Artık bundan sonrası için şu çizimleri bir kaldıralım değil mi değerli dostlar? Arkadaşlar buradaki görüntü şu an itibariyle bakınız. Bakınız şuradaki işte 7.70 bantları bakınız ortalama bir direnç noktası arkadaşlar. Aşağıda ise bakınız 6 bantları şöyle 6 diyelim.
Şöyle düz bir rakam olsun. 3 aşağı 5 yukarı. Bakın şöyle bir oluşum burada yatayda bakın belirli bir alan içerisinde ne yapıyor? Gelgitler yapıyor değerli dostlar. Bakın hareket burada yukarı yukarı, bakın defalarca test edilmiş. Yine aşağı yönlü harekete baktığımız zaman bakın direnç görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu alan kırıldı. Şimdi burada bizim çizeceğimiz senaryo değerli dostlar, şu aradaki mesafe boyunca bakınız, mesafe boyunca aşağı ya da yukarı doğru bir hareket oluşumunu biz teknik olarak ne yaparız? Bekleriz arkadaşlar. Şöyle koyduğumuz zaman bakın bu noktanın teknik hedefi değerli dostlar şöyle 9.41 bantlarına aşağı yukarı 9.40'lara denk geliyor. Tabi burada bizim için kritik bir nokta var. Kritik bir bölge var. Bakın şu bölge bir onay hareketi olarak çalışacak mı burası? Önemli olan bu arkadaşlar. Eğer ki buradan bir sıçrama, bir zıplama yapar ise yukarıya doğru 9.41'lerin biz teknik hedef olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şu bölgeyi alalım. 7.70 aşağısı kaç arkadaşlar? 6. Yukarıda da katlama hedefi 9.40 bantları. Evet. Görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Genelde yukarı doğru bir hareketi biz görmeliyiz. 7.70'in üzerinde tutunmalıyız. 7.70'in altında dikkatli olmalıyız. 7.70'in üzerinde artık şöyle 2 günlük bir kapanış bizi 9.40 hedefine doğru yönlendirebilir teknik anlamda değerli dostlar. Şimdi bir de takasına bakalım. Gersan Elektrik takası, aylık takas değerli dostlar. Aylık takasın pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle kalemimizi alalım değerli dostlar. Bakın burada dikkat edeceğimiz nokta diğer kısmı bakın arkadaşlar. %38 azaltan, arttıran diğer kısmı %21. Bu ne demek arkadaşlar? Satıcıların bakınız dağınık olduğunu, alıcıların daha toplu olduğunu gösteriyor bizlere. Bakınız buradaki satıcı kısmı, bakınız şu kısım arkadaşlar. Yani ilk 5 kurumun şu renkli kısmın dışındaki satıcı neredeyse yarı yarıya yakın. Yani %40 bir civarda satıcı. Bakın diğer 5 kurum, diğer kalan 20 kurum diyelim kabaca. Alıcı kısmına baktığımız zaman bu ilk 5 kurumun arkadaşlar pastanın büyük kısmını oluşturduğunu görüyoruz. Bu teknik anlamda olumlu bir görüntüdür arkadaşlar aylık bazda. Haftalığa baktığımız zaman bu pozitif görüntünün yine haftalıkta da devam ettiğine şahit olmaktayız değerli dostlar. Dilerseniz şöyle ay başından itibaren bakalım. Yenileyelim. Ayın 4'ünden itibaren 32'ye 22. Yine görüntümüz olumlu. Bakın takas anlamda olumlu bir görüntüye sahibiz değerli dostlar. Burada artık bizim için önemli olan diğer husus buradaki 7.70 üzerine atmaktır arkadaşlar. Evet, takas anlamda pozitif bir görüntü hakim.
Umarım bu 7.70'ler kırılır. Yani buralarda ufak tefek oynaşmalar olsa da bizim için önemli olan 7.70'in üzerinde 9.42'nin teknik katlama hedefini takip etmek olacak. Tabi burada aşağı doğru geri çekilmeler şu kısma kadar gelebilir mi? Yani bu da olasılık dahilinde mi arkadaşlar? Bakın şurası da önemli. Yani 7.31 bandında burada ihmal etmemek lazım. 7.30'da önemli bir destek noktası. Yani olası sarkmalarda eğer bu hisse 9.40'a doğru yönelecek ise olası silkeleme bölgeleri olarak çıkabilir arkadaşlar burası. 7.30, 7.70 bandında gelgitler, çırpmalar, çarpmalar olabilir. Bu şekilde takip edin. Takası güzel değerli dostlar. Umarım da pozitif bir şekilde yukarıya doğru devam eder arkadaşlar. Diğer bir hissemiz arkadaşlar Anadolu Grubu Holding. Bunu daha önce detaylı bir şekilde paylaşmıştım değerli dostlar. Yani ben bu şirketi seviyorum bir. İkincisi tekniği de oldukça güzeldi arkadaşlar. Bakalım son durumlar neler? Daha önce paylaştık bunu biliyorsunuz. Yani Anadolu Grubu Holding'i biz çok çok önceleri paylaşılması gereken yerlerde paylaştık arkadaşlar. Karalamalar nereden çıkmış? Evet. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu bölgedeki kırılımın gelmesiyle bakın mavi alan sonrası kırılımın gelmesiyle yukarıya doğru atağını gerçekleştirdi değil mi? Bakın burada bu olayın ne olduğunu anlattık. Dedik ki bizim 29.78'lik bir teknik hedefimiz var. Kırılım sonrası. Yani şu direnç noktası. Gerçekleşti mi? 29.80. Yani kabaca 30 diyelim gerçekleşti değil mi arkadaşlar? Şimdi burada birazcık mola olabilir mi? Bir geri çekilme olabilir mi? Olabilir. Bakın zaten buraya stop noktasını 3 aşağı 5 yukarı koyuyoruz. 27.30 bantlar arkadaşlar bizim için önemli bir bant. 27.30 bandı. Yani 28.64, 29.78 bandında bir kanalımız var. Bu kanal içerisinde gelgitler olabilir ama 30'un üzerinde hisse daha da güzel bir hal alabilir ki zaten biz teknik görüntümüzü şöyle özetlemiştik arkadaşlar. Bu bandın üzerinde 50 TL'lik bir teknik katlama hedefimiz var. Bakalım neler olacak arkadaşlar, zamanla göreceğiz. Bir trendimiz var. Bu trend içerisinde devam ediyoruz. Bu trend bozulmadığı müddetçe bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama şu bölgelere bir geri çekilme olursa da şaşmamak lazım arkadaşlar. Nihayetinde direnç noktasındayız. Bu direnç noktasında her zaman dikkatli olmak gerekir. Buralarda sert satışlar falan gelirse artık bir mola zamanı demek ki gelmiş demektir. Yani buradaki sert satışlar sonrası oluşabilecek mola bölgesi çok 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 burası olabilir. Yani teknik anlamda bahsediyorum. Buraya gelecek düşecek demiyorum. Ki bunun öncesinde zaten bakınız 26 bantları karşımıza çıkıyor. Bu şekilde takip edelim. Yani benim genel görüntünün pozitif yukarı yönlü olduğunu söyleyebilirim ki zaten ben bu analizi yaptığım zaman daha önce tekli bir video olarak paylaşmıştım. Katıla özel mi paylaşmıştık? Dolar bazlı değerli dostlar görüntüsü üzerinden biraz gitmiştim. Dilerseniz şöyle dolar bazlı bakalım.
Çünkü burada tepelerdeyiz ama dolar bazlı arkadaşlar düşen kırılımı yeni geldi. Daha üstte bir düşen kırılımına doğru gider miyiz? Burası önemli. Evet. Anadolu Grubu Holding dolar bazlı grafik arkadaşlar. Şöyle gelsin. Hatta haftalık bakalım. Evet, görüntümüz bu arkadaşlar. Dolar bazlı grafik görüntümüz. Yani şu bize neyi andırıyor değerli dostlar? Bir düşen kırılımı değil mi? Yani buradaki görüntü itibariyle biz daha diplerdeyiz arkadaşlar. Bakın TL bazlı görüntümüz yukarıda olabilir. Çanak bölgesinde olabilir. Ama buradaki görüntümüz bizim daha yeni düşeni kırdığımızı gösteriyor. Bir yabancı gözüyle baktığımız zaman Anadolu Grubu Holding bu şekilde arkadaşlar. Olası destek bölgesi şöyle bakınız arkadaşlar 3 şöyle 3.18 3.20, bakın bu bölgelerde önemli bir destek noktamız var. Bakın düzeltme yer mi? Yiyebilir. Bu da oldukça normal. Zaten TL bazında direnç noktasında değil miyiz arkadaşlar? Direnç noktasındayız. Dolar bazlı da düşen kırılmış. Düşen kırılımında genelde şöyle bir geri çekilme olayı olmuyor mu? Oluyor. Yani bunlar normaldir arkadaşlar. Yani burada teknik görüntünün oldukça olumlu olduğunu görüyoruz. Bir gün bakınız dolar bazlı şu kısmı şöyle görürseniz de şaşmayın arkadaşlar. Bu da kaç? 7.8 dolar bantları. Düşünün. Yani 50 kusur, yani 60'a yakın bir fiyat değil mi? Ortalama kafadan hesapladık bilmiyoruz. 55-60 neyse. Bizim TL bazlı zaten katlama hedefimiz neydi arkadaşlar? Şu 52 bantlarıydı değil mi? Yani burada bırakın 52 bir gün bu katlamanın da katlaması olursa ooo. Yani tekniği oldukça güzel arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Umarım burada hareketin yeni başladığına bir işarettir. Bu düşen kırılımı dolar bazlı da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet. Çanağımızı kaldıralım şuradan. Evet. Şimdi şuradan grafiğimizi sıfırlayarak bir kanal trendi oluşturalım değerli dostlar. Haftalık bazda. Bakın trendin üzerindeyiz arkadaşlar. Bir kanal trendi var ve bu kanal trendinin üzerine aşmış durumdayız. Bu da oldukça pozitif, oldukça müsbet diyebiliriz değerli dostlar.
Evet, ben Anadolu Grubu Holding'de orta uzun vade bakılması taraftarıyım. Yani ilerleyen zaman diliminde bunu da çok çok iyi anlayacağınıza inanıyorum. Yani Anadolu Grubu Holding'deki bu yorumları bir gün sizin karşınıza çıkarmayı planlıyorum. Umarım yüzümüzü kara çıkartmaz arkadaşlar. Şöyle evet şunu şöyle alalım. Grafiğimizi sıfırlayalım. Saatlik bazda bakıyoruz. Evet, saatlik grafiğimiz. Grafiğimizi sıfırlayalım. Şöyle saatlik bazda bakalım arkadaşlar. Bakın saatlik bazda zaten trend içerisindeyiz. Bir sıkıntımız yok. Buradan olası geri dönüşler olabilir arkadaşlar. Ben bunu normal karşılıyorum. Kesinlikle bakınız şuradan 3-5 düştük diye çok da paniklemenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Birazcık teknik bakış açınızı aylık, haftalık, günlük şeklinde gelmenizde fayda var arkadaşlar. Şöyle bir saatlik grafiğe bakıp da işte bu hisse bir ay sonra, 5 ay sonra şuraya gidebilir, buraya gidebilir. Bunun teknik analiz çalışmasını yapamazsınız. 15 dakikalık 1 saatlik grafiklerde ancak günlük trade kafasında gidersiniz arkadaşlar. Ama bir hisseye uzun vadede bakacaksanız bakacağınız aylık, haftalık, günlük şeklinde olmalı sıralamada. Yani buradaki bir saatlik görüntüde de şöyle baktığımız zaman çok da negatif bir görüntü yok. Hatta ve hatta şöyle bakalım. Bakın şuralardan bir hareketle tekrar yukarıya yükselebilir. Yani 31 bantları tekrar test edilebilir saatlik bazda. Evet, geçelim arkadaşlar Anadolu Grubu Holding'i. Hatta ne yapalım? Takasına bakalım değil mi? Aylık takasına bakalım Anadolu Grubu Holding. Değerli dostlar, burada emeklilik yatırım ciddi bir mal boşaltımına girmiş. Satıcılar daha toplu, alıcılar dağınık aylık bazda. Haftalık bakıyoruz. Haftalıktaki görüntümüz yine negatif Anadolu Grubu Holding'de. Demek ki bir düzeltme ihtimali olabilir mi? Bir realizasyon olabilir mi? Yani takasa baktığımız zaman birazcık negatif görüntü hakim. Şöyle ayın 4'ünden itibaren bakalım. Yenile diyoruz. Hatta 5'inden alalım. Evet, kabul etmedi onu. 33-20. Yani takaslar negatif arkadaşlar. Birazcık sıkıntılı gözüküyor. Ayın 11'inden itibaren alalım. 27-17. Evet, genel hattıyla 19'undan itibaren. Evet, negatif bir görüntü hakim takasta arkadaşlar. Takaslarda birazcık sıkıntımız var. Yani ben zaten teknik anlamda orta uzun vadeli bakıyorum Anadolu Grubu Holding'e. Yani buradan düzeltme gelebilir. Zaten direnç noktasından bahsettik. Dolar bazlı baktığımızda düşen kırılımı geldi. Düşen kırılımdan sonra bir onay hareketi için geri çekilmeler olabilir dedik. Evet, görüntümüz bu şekilde arkadaşlar.
Korsa hissesine bakalım değerli dostlar. Korsa'da bakınız daha önceki teknik analiz çalışmamızın birebir hedefine ulaştığını görüyoruz. 15.40'a çok çok dikkat çekmiş idik değerli dostlar. 15.40'ın üzerinde bir hareketin gelebileceğini sizlere aktarmıştık. Bakınız bu bölgede 15.40 bandı üzerindeki hareketlere bakın değerli dostlar. Gel gitler, gel gitler. Burada bakınız direkt kopup gitmiyor. Bazıları arkadaşlar ne yapıyor? Direkt açık aleni bir şekilde kopup yukarı doğru gidebiliyor. Burada ne yapıyorlar arkadaşlar? Kors'ta şu direnç noktası şurada bir zorlamış. İlk sinyalleri veriyor. Daha sonra bakınız burada yukarı doğru kırılıp bakınız aşağı doğru tekrar bakın şu bölgelerden bir fırsat veriyor arkadaşlar. Daha doğrusu silkeleme yaparak sizleri saf dışı bırakıp götürüp gidiyor. Yani burada bakın şu bölgede kaç kişi oyundan düşmüştür değerli dostlar. Gerçekten bakın bunu samimiyetimle söylüyorum. Bu bir silkeleme hareketidir ve başarıyla sonuçlanmış mıdır? Birçok kişi de sonuçlanmıştır ama teknik olarak zaten bizim üzerinde durduğumuz 15.40 ve bu seviyenin üzerindeki atağı görüyorsunuz değerli dostlar. Bakın destek bölgesi bir kanal içerisinde ve hedefine varmış olan bir kort karşımızda durmakta. Şimdi bizim için burası TL bazlı hedefine ulaşmış bir değerli dostlar görüntü içerisinde olabilir. Biz artık şöyle bir katlama hedefinden bakalım. Akabinde de değerli dostlar, hatta şöyle akabinde de bir dolar bazlı bakış açısı oluşturmaya çalışalım. Şu bölgenin katlama hedefini alalım sadece. Çok da aşağılara inmeye gerek yok. Şimdi şu bölgeyi alsak arkadaşlar teknik olarak yani burası da neredeyse tamamlanmış gözüküyor. 22.60 bantları. Yani dikkat etmek gerekli tabii ki ama ben temelini beğeniyorum ama dolar bazlı bakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü biz TL bazlı bakıyoruz. Tepelerde, zirvelerde artık buradan alınmaz diyebiliyoruz ama dolar bazlı bazen işin seyri değişebiliyor. Şimdi dolar bazlı grafik arkadaşlar karşımızda. Hatta şöyle yapalım. Bir haftalık grafiğimiz ve logaritmik ölçeklendirme üzerinden dolar bazlı kort arkadaşlar karşımızda. Şimdi burada baktığımız zaman aslında net bir görüntü var değil mi değerli dostlar? Bakın dolar bazlı görüntümüzde artık trendin bakınız sonlandığı değil, yeni bir trendin kapılarının açıldığını burada görmekteyiz arkadaşlar. Evet, teknik anlamda bu bant içerisinde gel gitler ve bu direnç çizgisinin kırıldığını burada görüyoruz. Değerli dostlar, bu da bize hareketin artık yeni bir kanal içerisinde gitme potansiyelini göstermekte dolar bazlı grafikte arkadaşlar. Evet, teknik görüntümüz olumlu. Burada olası bakın şu bölgelerden de alabiliriz. Bakınız Olası bir destek altına sarkma gelmediği müddetçe, bu siyah çizginin altına bakın. Olası bir sarkma gelmediği müddetçe değerli dostlar sıkıntımız yok. Bakınız. Şuradan alalım. 1, 2, 3, 4. Bakınız artık bir zirve sonlanmış durumda. Yeni bir zirvenin artık başlangıcı durumundayız burada arkadaşlar. Evet. Teknik anlamda baktığımız zaman şu kısmında üzerine attığımız zaman daha da hoş bir görüntü söz konusu olacaktır değerli dostlar. Evet, burada bir savaşım olabilir. Burada bir mücadele olabilir. Bakın şu bölgeden kaynaklı ve de ana direnç noktasından kaynaklı. Ama şu anki görüntümüz olumlu değerli dostlar. Burada yolculuk belki de daha yeni başlıyor dolar bazlı grafik açısından değerli dostlar. Evet, görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de takasına bakalım. Aylık takasına baktığımız zaman 11'e 46. Burada çok net bir şekilde değerli dostlar negatif bir görüntü var. Yabancının da bakın Citibank'ın satıcı kısmında olduğunu görüyoruz ve toplu bir satış söz konusu aylıkta arkadaşlar. Haftalık baktığımız zaman 19.41 yine satışların toplu olduğunu görüyoruz. Şöyle ayın 11'inden itibaren bakalım. Evet değerli dostlar, bakınız satışlar daha baskın. Yani bu anlamda tekniğe bakıyoruz. Zirvelerde takasa bakıyoruz negatif. Burada dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar diyebiliriz. Yani takas ve teknik anlamında. Dolar bazlı grafikte o direnç çizgisi aşılmış güzel ama olası bir şekilde o direncin altına sarktığımız zaman sıkıntı doğurabilir değerli dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur değerli dostlar. Burada biz temel mantığı anlatmaya çalışıyoruz. Takastaki temel mantığı anlatmaya çalışıyoruz. Hisselerdeki TL bazlı, dolar bazlı bakış açısını sunmaya çalışıyoruz. Destekler, dirençler varsa formasyonlar, varsa hedefine ulaşmış formasyonlarda neler yaşayabiliriz, neler oluşabilir? Bunları tek tek irdelemeye çalışıyoruz. Kesinlikle hiçbir şekilde anlattıklarımız %100 doğrudur diyemeyiz. Kesinlikle burada yanılma paylarımız vardır arkadaşlar. Bunu bir hata olarak söylemem ama bir yanılma, bir sonuca ulaşamama olarak görürüm. Nihayetinde biz teknik analizde burada sizlere sunum yapıyoruz. Teknik analiz her zaman %100 doğrudur demiyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar görüşmek üzere. Sizleri katıla da bekliyorum. Katıla dahil olarak hisselerinizi, kripto paralarınızı, emtia ve değerli dostlar FX pariteleri üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsine de elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar.